Boyutları var. Başbakanın yakınlarına ait hastaneler, özel hastaneler olduğu söyleniyor. Başka şeyler söyleniyor. Bu konu biraz daha belediyeciliğin dışında ama belediye yardıma ihtiyacı olan herkese yardım edecek. Bundan emin olabilirsiniz. Biz çünkü Malkara Belediyesi'ni Malkara'da doğmuş ve Malkara'da doğmuş vatandaşlarımızın Malkara'da ölene kadar yanında olacağı bir belediye şeklinde hayal ediyoruz ve bunu planlıyoruz. Yardıma ihtiyacı olan herkese de yardım eli uzatacak bir belediye olarak hayal ediyoruz. Bunun çözümü önümüzdeki yıl 2015 yılında Haziran ayında, 2015 yılında Haziran ayında Cumhuriyet Halk Partisi'ne güç verirseniz, destek verirseniz çözümünü bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak sizlere sunarız.
Teşekkür ederim.
Ulaş Bey, biz çarşıda ağaç görmek istiyoruz. Şu anda Malkara'nın içi çok renksiz, cansız, içimiz kararıyor, bir de yaya trafiği çok kötü. Yürümek için cambaz olmamız gerekiyor Malkara'nın içinde. Yani 3-5 lira hesabı yapılmadan o esnafın işte o kapı önlerini işgal etmesine engel olunmalı diyorum ben.
Dışarıdan dinleyen arkadaşlarımız için söylüyorum. Çarşıdaki yaya trafiği, kaldırım sorunu ve Malkara'daki yeşil sorunundan bahsettiniz. Onları sordunuz. Şimdi Malkara'ya ciddi anlamda kazandırmak istediğimiz parklar var. Tabii ki bir kenti yeşil bir kent haline getirmek bugünden yarına olabilecek bir konu değil. Bunun uzmanları, gerek şehir planlamacıları, gerek bu işin uzmanları bunların planlarını çizecek, bizler de bunu uygulamaya koyacağız. Fakat 2014 yılında yaşıyoruz. 2014 yılında birçok modern şehrin kaldırımları gerek yürüme gerek görme engelliler için uygun halde olması gerekiyor. Eğer başka yerlere gittiyseniz görmüşsünüzdür, dikkatinizi çekmiştir. Sarı şeritler var kaldırımlarda. O sarı şeritlerin kavşaklarda farklı işaretleri var. Basamaklarda farklı işaretleri var. Onlar görme engelli vatandaşlarımız için hazırlanan şeritler. Rampalar var birçok şehirde, kaldırımlarda. Bu rampalarda yürüme engelli vatandaşlarımız için yapılan rampalar. Bizler özellikle bütün projelerimizin finans kaynaklarını hazırladık. İlk yapacağımız işlerden biri <clears throat> Balkan Belediyeleri Dayanışma Platformu'nu oluşturarak bu platformun kurucu üyesi olmak.
Ve bizim projelerimizin finans kaynaklarının birçoğu Malkara'nın öz kaynaklarından değil, Dünya Bankası'nın hibe desteklerinden, Avrupa Birliği'nin hibe desteklerinden, Karadeniz Havzası Sınır Ötesi Programı'nın hibe desteklerinden olacak. Özellikle Şehitlik ve Hürriyet Caddesi'ne yapmak istediğimiz sanat sokakları sizin sorduğunuz sorunun tam cevabı. Buradaki kaldırımlar büyütülerek şehir içi yaya trafiğini, yürüyüş yolunu, bisiklet yolunu biz buralara kazandırmak istiyoruz. Sanat sokağının belli kriterleri var. Bu kriterleri özellikle çarşı içindeki iki caddemize taşımak istiyoruz. Bununla ilgili otopark sorununu çözecek projelerimiz de hazır. Biz daha sonra bunun sunumunu yapacağız ama birkaçından bahsedeyim. Şu an Kurtuluş Parkı olarak kullanılan yeri biz biraz daha yükselterek, yanındaki türbenin seviyesine çıkartarak burayı türbenin mimarisine yakışan, Gazi Ömer Bey türbesine yakışan bir bedesten haline getirip altını da kapalı otopark yapmak istiyoruz. Malkara'da otopark yapılacak daha birçok alan var. Malkara'nın bugün çarşıdaki esnafın durgunluğunun asıl sebebi o sokakların sosyal yaşama çok fazla uygun olmaması. Hiçbir şüpheniz olmasın, bizler 30 Mart'tan sonra ilk yapacağımız işlerden bir tanesi Malkara Çarşısı'nı canlandırarak yayalarımızın, kadınlarımızın, çocuklarımızın çok rahat alışveriş yapabilecekleri, yürüyecekleri kaldırımları ve caddeleri Malkara'ya kazandırmak olacak. Teşekkür ediyorum sorunuz için.
Şimdi Malkara'da yollara çıkarken herkes biliyordur, çamurda kayak yapıyoruz. Meydanlarda yürürken şimdi kaldırımda yürüyemiyoruz. Her seferinde koluma bir araba çarpıyor, aynası çarpıyor mutlaka. İşte yoldan yürüyorsunuz, gidiyoruz.
Evet.
Hani bilmesem Malkara'nın Avrupa kıtasında değil de hani Afrika'da bir yerlerde olduğunu falan düşüneceğim. Böyle bir misafirimiz geldiğinde biz mesela çarşı içinde götürecek bir lavabo bulamıyoruz. Dışarıdan gelmiş bir misafirimizi lavaboya gitmek istiyorum dese götürecek bir yer yok.
Şimdi ben şunu söylemek istiyorum.
Veya bir çay içmek için götürecek bir yer yok.
Mutlaka Malkara'yı yöneten herkesin, Malkara'da yöneticilik yapan bütün belediye başkanlarımız, bütün belediye meclis üyelerimiz bu sorunları çözmek için yola çıktılar. Emek harcadılar, çaba harcadılar. Ben hepsine saygı duyuyorum.
Hiç değişiklik
Fakat ben şunu söylemek istiyorum. Gerçekten çağımıza uygun, akılcı projelerle Malkara'da yapılamayacak hiçbir iş yok. 2014 yılına yakışan bir şehri yapmak için biz yola çıkıyoruz. Biz bunun için çaba sarf ediyoruz, bunun için emek harcıyoruz ve bu bir günlük, iki günlük bir mesele değil. Bizler arkadaşlarımızla birlikte 4 yıldır hem köylerimizin hem Malkara'nın sorunlarını tespit edip bunların çözümlerini de 4 yıldır biz hazırlıyoruz. Bizimle birlikte şu an burada görmediğiniz Proje hazırlayan 3 farklı ekibimiz var. Sosyal projeleri hazırlayan ekibimiz var, mimari projeleri hazırlayan ekibimiz var ve özellikle finans kaynaklarını takip edip bunların hayata nasıl geçirileceğini hazırlayan ayrı bir ekibimiz var. Biz Malkara'yı profesyonel ekiplerle devlet ciddiyetinde belediyeyi mali disipline oturtarak Malkara'da yaşayan partili partisiz herkesin memnun olacağı şekilde yönetmek istiyoruz. Aklınızda bununla ilgili hiçbir şüphe, hiçbir soru işareti kalmasın. Malkara kaybettiği bütün zamanı geri alarak çevre ilçeler tarafından gıptayla bakılacak bir ilçe haline gelecek ve özellikle yerli turist sayımız inanılmaz derecede artacak. Bunun için